Merhaba arkadaşlar. İyi başlangıç oyuna, erken gol. yirminci dakikadan sonra sanki skoru koruyalım, devreyi böyle bitirelim gibi bir düşünce oyuncularda biraz geriye yaslandık. Bayağı geniş alan bıraktık rakibe. Orada da birkaç tane yan toptan pozisyon verdik. Çıkışlarda da e, sonlandırmalarda da sıkıntı yaşadık. İkinci yarı biraz değişiklikle oyuncularımızla soyunma odasında konuşarak biraz daha önde karşılamaya çalıştık. Biraz daha kalemizden pozisyonlar uzaklaştı. Biz de pozisyonu çok bulduk. iki sıfırdan sonra oyun çözüldü zaten. Oyuncularımı kutluyorum. Sahanın her yerinde mücadele ediyorlar. Formaları için gereken ne varsa sonuna kadar veriyorlar. Ee, iyi bir takım olma yolunda bayağı mesafe kat ediyoruz. Özellikle de galibiyetler geldikçe onların kendilerine olan güveni de artıyor. Bireysel e, motivasyon düşüklükleri de artık yavaş yavaş terk edilip yukarıya doğru çıkmaya başladı. İyi bir takım olma yolunda mesafe kat ettik. Her çalıştığımız gün ilerliyorlar. Her konuştuğumuz gün bir şeyler algılıyorlar. E, tekrar oyuncularımı kutluyorum. E, hedef olan takımlar için e, maç maç bakıp hemen öndeki maça konsantre olma gibi bir mecburiyet var. Oyuncularımızla şimdi soyunma odasında konuştuk. Önümüzdeki maçı hemen e, planlamamızı aldık. Kendilerini e, ona hazırlamak için ne yapmaları gerektiğini söyledik. Camiaya da hayırlı olsun. İnşallah sonunda da e, mutlu, keyifli bir şekilde bitiririz. Evet. Oyuncularla her geçirdiğimiz dakika onların da bizim e, camianın lehine bir sürü şeyler kat ettik. Eskişehir maçı derken Eskişehir maçı çok zor bir maç biliyorsunuz. Bu maçlar en zor maçlardır. Çok iyi konsantre olmak lazım. E, rakip takım genç oyunculardan kurulu ve e, sahaya her şeylerini döküyor, veriyorlar. O nedenle o maça iyi konsantre olmak lazım. Biz neler yaptığımızı hemen şöyle kısa bir şekilde anlatmak yerine hedeflediğimiz yere gelelim. Ondan sonra bunu geniş bir şekilde konuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.